Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için mayalama derdi olmayan, hazırlaması oldukça kolay, zeytinli gevrek poğaça tarifiyle geldim. Tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaştım. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz sizi ilk önce poğaçamın görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifimi tüm detaylarıyla anlatıyor olacağım. Poğaçamız için uygun bir karıştırma kabına yarım su bardağı erimiş soğumuş tereyağımızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ve yarım çay bardağından biraz fazla yoğurdumuzu, bir adet tüm yumurtamızı ekliyoruz. Bir çırpıcı yardımıyla bütün malzemelerin karışmasını sağlıyoruz. Gayet az malzemeli bir tepsi dolusu lezzet. İçerisine bir çay kaşığı karbonat, yine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Eğer içine kullanacağınız zeytin çok tuzluysa arkadaşlar, tuz miktarını lütfen kontrollü bir şekilde yapınız. Yoksa poğaçanız çok tuzlu olacaktır. Bütün sıvı malzemelerimiz karıştıktan sonra içerisine kontrollü bir şekilde un eklemesi yaparak poğaçamızın kıvamını tutacağız. Ben bu tarif için yaklaşık 2,5 su bardağı kadar un kullandım. Ama ununuzun kalitesine göre, kullandığınız malzemelerin azlığına, çokluğuna göre un miktarı artabilir veya azalabilir. O yüzden lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyiniz. Ne çok sert ne de çok yumuşak kıvamda olacak poğaçamızın hamuru. Azar azar kontrollü bir şekilde un eklemesi yaparak poğaçamızın kıvamını tutuyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı hazır arkadaşlar. Şimdi hemen içini doldurmaya başlayalım. Poğaçamıza şeklini vermeye başlayalım.
Ben bir miktar kaşar peynirli, bir miktar da siyah zeytinli yapmayı tercih ettim. Siyah zeytin çok yakışıyor bu tarife. Mutlaka siz de siyah zeytinli yapın. Ama farklılık olması açısından yine birkaç tanesini de kaşar peyniriyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabuğu çıkartılmış siyah zeytinimizi poğaçamızın iç kısmına koyuyoruz ve bu şekilde kenarlarda açıklık kalıyor arkadaşlar. Poğaçamıza son şeklini veriyoruz. Elimizle istediğimiz büyüklükte yuvarlak parça kopardık. Gördüğünüz gibi elimizle yuvarladık. Avucumuzun içiyle bastırıyoruz. Ve zeytinden poğaçamızın tam ortasına koyuyoruz. Böyle kenarlardan da olursa güzel oluyor arkadaşlar. Siyah zeytin gözüküyor. Gerçekten görüntü olarak da güzel bir tarif. Bu şekilde bastırarak kenarları açıkta kalacak şekilde şeklimizi veriyoruz. Bu bastırdığınız kısımları lütfen iyi bastırmanızı, yani iyi birleştirmenizi tavsiye ederim. Yoksa poğaçamız pişerken bir miktar açılma olabilir. Güzel birleştirme yapmazsanız çok fazla açılır ve elde etmek istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. O yüzden bu birleştirme işlemini çok sağlam, güzel bir şekilde yapın lütfen. Hazırlaması oldukça kolay, pratik bir tarif. Az malzemeyle bir tepsi dolusu poğaça elde ediyoruz. Sizler de gevrek poğaçaları seviyorsanız ve mayalandırmaya vaktiniz yoksa bu tarife mutlaka bir şans vermenizi tavsiye ederim. Günlerce de tazeliğini koruyor arkadaşlar. Bu şekilde gevrek poğaçaları seviyorsanız 15-20 dakikada poğaçanız fırında. Hepsini zeytinli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Ben hem sizlere fikir oluşturması açısından hem de kaşar peynirini yakıştırıyorum. İki farklı lezzet olması açısından kaşar peynirli de yapmayı tercih ettim. Kaşar peynirini küçük küçük doğradım arkadaşlar. Poğaçamızın içine gördüğünüz gibi ekliyoruz ve yine sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Yoksa kaşar peynirleri dışarıya akar. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz.
Eklemek isterseniz çörek otu veya susam da ekleyebilirsiniz yumurta sarısı sürdükten sonra. Onlar da yakışacaktır. Güzel bir lezzet verecektir. Ben eklemeyi tercih etmedim. Poğaçalarımızı yumurta sarısı sürdükten sonra 175 derece önceden ısınmış fanlı fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Fırınınızın ayarını kendiniz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Fırınınızın ayarını kontrol ederek poğaçalarımızı pişirelim. 175, 180, 185 derece arası bu poğaçaların pişmesi için ideal bir fırın ölçüsüdür. Sizler için hemen servise hazırlıyorum. Şekil vermesiyle birlikte 20 dakikada fırında poğaçalarımız, bakar mısınız, gerçekten görüntü olarak da çok güzel oldu. Günlerce taze kalan, oldukça gevrek, mayasız, zeytinli poğaçalarımız. Mayalamak için vaktiniz yoksa, böyle pratik tarifler arıyorsanız mutlaka denemelisiniz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.